Sebebi belli yahu. Hristiyan ülkelerde ahlak var. Ahlak, namus, şeref, haysiyet var Hristiyan ülkelerde. Hristiyanlarda namus, şeref, haysiyet var. İnsan hakları var. İnsan sevgisi var. İnsana saygı var. Doğaya, hayvana saygı var.
Hadi gelin iki senedir savaşta olan Rusya ile Türkiye market fiyatlarını karşılaştıralım. Şu an Türkiye'de kıymanın kilosu beş yüz altı yüz T L iken savaştaki Rusya'da kilosu yüz yüz elli T L. Yani özetle et ve kıyma fiyatları Türkiye'nin dörtte biri. Türkiye'de iyi bir peynirin kilosu dört yüz beş yüz T L'den başlarken Rusya'da çeşit çeşit kaliteli peynirlerin kilosu yine yüz yüz elli T L arasında. bir litre sıvı yağ otuz otuz beş lira arasında değişiyor. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizde balık fiyatları da ateş pahası iken Rusya'da yüzde elli daha ucuz. Samimi olarak soruyorum. İki senedir savaşta olan bir ülke halkı ucuz ve kaliteli gıdaya bu kadar kolay ulaşabiliyorken böylesi verimli topraklara sahip memleketimizde biz neden peynir alırken üç kere düşünüyor, ete haftada belki ayda bir ulaşabiliyoruz? Savaşta olan kim sizce?
Kafaya koymuş insanları öldürecek. Açlıktan öldürecek insanları. İnsanlar artık bisküvi bile alamayacak hale geldiler. Yani Almanya'da mesela, Avrupa'da, Almanya'yı da bırak, Al, Al, Romanya'da, Bulgaristan'da, oralara da gittim ben. Adam cebindeki bozuk parayla gidiyor yarım kilo et alıyor ya. beş euro ya, dört euro. sekiz euro ya kıymanın kilosu sekiz dokuz euro, on euro. beş lira de, demir para böyle beş euro ile gidiyor adam cebindeki bozukla beş, beş lirasıyla adam yarım kilo kıyma alıyor. Sen burada beş liraya ekmek alamıyorsun ya. Kendi kazandığın beş liranla ekmek alamıyorsun sen bu ülkede. Dedim ya işte öldürecek yani, kafaya koymuş. Bu kasten bilerek yapılan bir şey. Bunun başka bir açıklaması yok. Bu kadar zengin bir ülkede, bu kadar zengin bir coğrafyada akıl alacak gibi değil ya. Sonra ne diyor işte A K P yandaşları? Efendim marketler zam yapıyor. Ulan doğalgaza, elektriğe, suya, mazota, vergilere zammı marketler mi yapıyor? Diyelim marketler yapıyor. Denetlesene. Senin elinde koskocaman bir ülke, devlet gücü var. Ama sen beni denetliyorsun. Ben imzaya bir gün gitmediğim zaman bana ihlal veriyorsun. Denetimdeyim yani ben. İki tane tweet atanı, iki tane paylaşım yapanı sabahın körlerinde şafak operasyonlarıyla yakalıyorsun ya. yüz elli, e, yüz yetmiş tane dosya açtın ya bana hakaret suçundan. Onunla bizi denetliyorsun. Marketleri de denetle. Yok, denetlemez. Şimdi Rusya'daki e, savaş ortamını herkes biliyor. Bundan önce de Ukrayna videosu yayınlamıştım. Ukrayna'da marketlerde kasiyer yok. E, kadın videoyu çekmiş. O videoyu daha önce yayınlamıştım. Kanalımda var. Kadın markete giriyor, istediği alışverişi yapıyor. Çıkarken kasada kasiyer yok. Alıyor ürünü, okutuyor. Ding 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 okutuyor. Ödemesini yapıyor ve çıkıyor. Ukrayna'da bakın dışarıda böyle insanlar, e, sokakta kalanlar falan var savaştan dolayı. Ama market dolu böyle et reyonları, kaşar peyniri reyonları dolu. E, hiçbir şekilde orada Markete bir saldırı olmuyor, bir yağmalama olmuyor. Çünkü Ukrayna Hristiyan bir ülke. Hristiyan ülkelerde namus var, şeref var, haysiyet var. Ama burada e, yok efendim. Burada yok. Burada hiçbir zamanda olmayacak bu gidişle. Rusya'daki kadının videosunda kadın ne söyledi? Türkiye'de kaliteli kaşar beş yüz altı yüz lira dedi. Eski video aslında şu an sekiz yüz lirayı buldu. Türkiye'de kaliteli kaşar yirmi yirmi beş euro. Çünkü A K P parayı pula çevirdiği için bu yapılan videolardaki rakamlar hemen eskiyor. Siz markete giderken daha cebinizdeki paranın değeri düşüyor. Haziran ayındayız. iki bin yirmi dört Haziran ayındayız. Türkiye'de kaliteli kaşarın kilosu yirmi yirmi beş euro.